Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayetinde orucun başlama vakti de bitiş vakti de bildirilmiştir. Başlama vakti imsak, yani tan yerinin ağarması olarak ifade edilmişken bitiş vakti de ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ, yani orucu gece oluncaya kadar tamamlayınız ifadesi kullanılmış. Peki leyl kelimesi, yani Türkçe'ye gece olarak çevrilmesi bu kelimenin bizim zihnimize farklı çağrışımlar yapabiliyor. Fakat Arapçada leyl gündüzün hemen ardından başlayan zaman dilimine ve güneşin batışıyla birlikte başlayan zaman dilimine verilen bir addır. Yani bunun aslında Türkçe'ye akşam oluncaya kadar çevrilmesi daha uygun olacak. Çünkü bizim dilimizde gece deyince tamamen karanlığın bastırdığı bir zaman dilimi aklımıza geliyor. Buradan hareketle yani oruç acaba tamamen ortalık kararıncaya kadar mı tutulmalı şeklinde bir düşünce hasıl olabiliyor. Fakat Arap dili açısından bunu düşünmemiz lazım. Zira Kur'an-ı Kerim Arapça olarak nazil olmuş bir kitaptır. Arap dilinde de bu kelimenin karşılığı akşamdır. Yani güneşin batmasıyla birlikte giren vakittir. Tabii son müddeti bunun sabaha kadar devam eder. Dolayısıyla güneşin batışından sonra gece karanlığının bastırmasının beklenmesi gerekmez iftar etmek için.